Selamlar millet, ben Silver Senpai. Bu videoda Hunter x Hunter animesindeki en güçlü 5 nen yeteneğinden bahsedeceğim dostlar. Hunter x Hunter evreninde anime dünyasının en iyi tasarlanmış güç sistemlerinden birisi bulunuyor. Nen sistemi her karakterin hem yeteneğini hem de kişiliğini yansıtıyor. Bu videoda nen yetenekleri, saf güç, zeka, strateji gibi konularla öne çıkıyor. Hadi hazırsanız başlayalım. 5. Chrollo Lucifer, Yetenek Avcısı. Dostlar, Chrollo'nun nen yeteneği başkalarının nen yeteneklerini çalmasını sağlıyor. Ama bu yetenekleri kullanmak için de bazı şartları yerine getirmesi gerekiyor. Sırayla bahsetmek gerekirse Chrollo'nun çalacağı nen yeteneğini görmesi gerekiyor. Bu yetenek hakkında kullanıcıya sorular sorması ve cevaplar alması gerekiyor. Kullanıcının Chrollo'nun kitabının kapağında olan el şeklindeki yere dokunması gerekiyor ve bu üç şartı bir saat içerisinde yapması gerekiyor. Arkadaşlar, Hunter x Hunter evreninde ne kadar güçlü nen yetenekleri olduğunu düşünürsek Chrollo'nun potansiyeli gerçekten çok fazla. Çok absürt bir nen yeteneği var. Ama sadece elde edebilmesi için bile bu kadar zahmetli olması, bu kadar şartları yerine getirmesi gerektiğinden onu listeye son sıradan koyuyorum. 4. Feitan Rising Sun. Dostlar, Allah'ın delisi Feitan, hayalet takımın en psikopat üyesi olabilir. Feitan bu yeteneğini kullanmadan önce aurasını bir zırha dönüştürüyor. Painpacker denilen bu yeteneği kullandığında ne kadar acı çekmişse o kadar fazla bir yıkım gücüne sahip oluyor. Feitan'ın karakterine de çok yakışan bir güç olduğunu düşünüyorum. Hunter x Hunter evreninin klasiği men ve yemin. Yani koşulu ne kadar zorsa elde ettiği güç de o kadar fazla oluyor. Final hareketi Rising Sun bence Hunter x Hunter animesindeki en güçlü bitirici hareketlerden birisi. Güneş patlamasına benzeyen bu saldırısıyla da Feitan zaten rakiplerini küle çeviriyor diyebilirim. Bu yüzden 4. sırada. 3. Killua Zoldyck Godspeed. Arkadaşlar, Killua'nın Godspeed modu sinir sistemine doğrudan elektrik sinyalleri göndererek hızını ve tepkisini insanüstü seviyelere çıkartıyor. Killua'nın bu modda Yuppie'yi Şamaroğlu'na çevrildiğini hatırlatmak isterim. Dostlar, Pito kraliyet muhafızları arasındaki en güçlü karıncaydı. Ama Gon'un hayatını feda ederek bir kraliyet muhafızından daha güçlü olabildiğini varsayarsak Killua'nın bu modda ne kadar seviye atladığını siz düşünün. Sürekli kullanabildiği bir yetenek olsa Killua evrendeki en güçlü karakterlerden birisi olurdu. Bu yüzden Killua'nın yeteneği Godspeed 3. sırada. 2. Kurapika Emperor Time. Dostlar, en güçlü değil belki ama açık ara en havalı isme sahip nen yeteneği Kurapika'nın İmparator Zamanı yeteneği. Yine Hunter x Hunter evrenindeki güç sisteminin mükemmelliğini ortaya koyan bir yetenek. Dostlar, Kurapika bu yeteneği sadece hayalet takıma karşı kullanmak üzerine yemin etti ve eğer yeminini bozarsa karşılığında hayatını ortaya koydu. Kurapika gözleri kırmızı olduğunda bir mütehassıs nen kullanıcısı oluyor ve altın nen türünde de %100 hakimiyet elde ediyor dostlar. Bu saçma sapan bir şey. O kadar güçlü ki Kurapika'nın ömründen yiyen bir teknik.
Dostlar, Uvogin animede şov yapmıştı. Tank mermilerine kafa atıyordu adam. Hayalet takımın fiziksel olarak en güçlü üyesine çölde kürek attıran bu yetenek ikinci sırada. 1. Netero'nun 100 kollu Buda yeteneği. Dostlar, evet Türkçe söyledim çünkü yemedi. Bu yeteneği söylemesi anlatmasından çok daha zor. O yüzden gelin anlatayım. Yıllar boyunca günde 10.000 kez yumruk atarak kazandığı bu yetenek anime tarihinin en ikonik yeteneklerinden birisi bence. Kullanırken fiziksel sınırların ötesinde bir hıza sahip oluyor. Öz dedem Piton'un zaman algısını kırdığı sahnede favori sahnelerimden birisidir.
そりゃあ悪手だろう、アリンコ。
Huzur içinde yat kral. Dostlar, gördüğünüz gibi yetenekler Hunter x Hunter evrenindeki çok iyi tasarlanmış güç konseptinden, yani men ve yeminden geliyor. Animenin bu konuda tutarlı olması da zaten favori animelerimden birisi olmasını sağladı. Ayrıca Nanika'nın gücü bence Nen yeteneğinden sayılmaz. Çünkü kendisi kara kıtadaki musibetlerden birisi olduğu düşünülüyor. Yani Nen kullanıcısı bile değil gibi bir şey. Sizin de bu listeye eklemek istediğiniz bir yetenek varsa yorumlara bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.